Merhabalar sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Yeni bir video ve güzel bir yaz gününden sevgiler hepinize. Haziran ayına geliyoruz. Size Haziran ayından bahsedeceğim. Ama önce bunlar ne derseniz, e, tabii yaz geldi. İşte ortam değiştirdik, mekanımı değiştirdim. Çünkü odam çok sıcak oluyor artık. Havalar çok ısındı. Daha ferah bir mekana geçtim. Çiçeklerim de bu hafta doğum günümdü. Sevdiğim insanlar, e, sevdiğim arkadaşlarım, dostlarımdan, öğrencilerimden gelen çiçekler. E, bu kısmını sizinle böyle paylaşmak, işte bu videoda böyle bunlar güzel güzel görünsün istedim. Sevgili arkadaşlar, şimdi Haziran ayında neler olacak? Haziran ayında videonun ilk başında en güzel haberi vereceğim ama bak sonlarına doğru daha bombalarım var, söyleyeyim. Haziran ayının en güzel gününü söylüyorum. üç Haziran. üç Haziran çünkü Venüs ve Jüpiter arasında yüz yirmilik dediğimiz astrolojide şanslı kabul ettiğimiz bir açı gerçekleşiyor ve aslında bu yılın ve bana göre en mükemmel, en şanslı açısı. Çünkü Jüpiter güçlü, Venüs güçlü, bir derece su grubu burçlarda birbirlerine şanslı bir açı yapacaklar. Bilhassa su grubu burçlar tabii ki ve güneşiniz veya yükseleniniz de olabilir. Ayınız, Venüs'ünüz de denk gelebilir bu arada. Bir derece su gruplarında balık, yengeç, akrep burçlarında varsa aşk gelebilir. Çünkü sevgi, aşk biliyorsunuz Venüs'te ifade ediliyor. İkinci olarak kesinlikle para. Maddi anlamda da güç ve kazanç verecektir. Fırsatlar getirecektir. Ee, bilhassa yengeç ve balık burçları için ve akrep burçları için inanılmaz güzel bir süreci başlatacak bana göre. Ee, bunu ilk önce söylemek istedim. Tabii ki Venüs ay boyunca e, Yengeç burcunda, yani Haziran ayı boyunca Yengeç burcunda seyredeceği için şimdi Venüs burada güçlü. E, Jüpiter de e, bu burçta güçlü olduğu için aslında Haziran ayı bu bizim e, bıraktığımız yani May, Nisan Mayıs ayına göre çok daha olumlu geçeceğini söyleyebilirim. Daha fırsatlı, daha iyimser, e, daha böyle etik e, çalışacak enerjiler. Yani haklıyı, haksızı, ondan sonra saklayanı, gizleyeni veya her şeyi şeffaf ortada e, göstereni, yaşayanı, bunların aslında ayrımlarını yapabileceğimizi söyleyebilirim. Şimdi ay boyunca, ay boyunca e, Güneş İkizler Burcu'nda seyahat edecek. on bir e, Haziran'da Mars Aslan Burcu'na geçecek. E, iki Haziran'da Venüs zaten Yengeç Burcu'na geçiyor. on Haziran'da İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Yılın en büyük güneş tutulması. Biliyorsunuz Mayıs'ta, yirmi altı Mayıs'ta birlikte tutulmalar evresine girdik artık. Ay tutulması yaşadık. Bu defa gerçekten çok güçlü İkizler Burcu'nda retro bir Merkürlü tutulma yaşayacağız. Önemli bazı konuların içerisinde olacaklar. Kadersel bazı gelişmeler, yol ayrımları, e, yeni gündemler ortaya getirecektir. Bu tutulma çok güçlü gözüküyor. E, bütün ayı etkileyecek ama daha belirgin sonuçları ne zaman e, olur diye sorarsanız eğer yirmi dört Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. üç derece Oğlak Burcu'nda. İşte yirmi dört Haziran civarı da e, gündemdeki, sizin gündeminizdeki ülke gündemi veya dünya gündeminde önemli topluma, halka mal olmuş bazı konuların daha artık netleşmeye başladığı, görünür olduğu, hani somut sonuçların, e ne olacak şimdilerin cevaplarının çıkmaya başladığı e, günler olacak aslında, süreç olacak yirmi dört Haziran civarı. Şimdi onun dışında Jüpiter Balık burcuna geçti biliyorsunuz ve Jüpiter yirmi Haziran'da Balık burcunda retro yapmaya başlayacak. Jüpiter retrosu şimdi aynı zamanda biliyorsunuz Satürn de Kova burcunda retro ve Haziran ayı boyunca da e, retrosunu sürdürecek. Yani bu Temmuz ayı, şey Haziran ayı boyunca bazı e, durumları düzeltmek için bazı fırsatlarınız var aslında. Bu önemli konu. Mesela parayla ilgili olabilir. Bir ilişkiyle ilgili olabilir. Aile içi dinamiklerde olabilir bunlar. E, belki mesleki konular, özel hayatınız, her e, herkes için farklı çalışacağı için. Mesela e, bu Haziran ayını fırsata çevirebilme imkanı var. Kendini ifade etme şansı bulabilirsiniz. Mesela işte X bir konunun içerisinde kalmışsınızdır. Oradan bir türlü sıyrılamıyorsunuzdur. Ama öyle güçlü duneler vardır ki aslında görmediğiniz mesela. E, yardım alarak bilhassa bu çok önemli, altını çiziyorum. Danışarak, e, fikrini paylaşarak diyeyim size. Yani İkizler Burcu sonuç olarak paylaşmakla da alakalı. Yani bir e, İkizler Burcu tutulmayız neticede. E, bu konularda bazı destekleri alarak e, düze çıkma, kendini anlatma ve o mevcut zorlandığın konunun içerisinden e, kurtulma şansı var mı? Var, hala var. Evet sevgili arkadaşlar, Venüs e, Yengeç Burcu'na geçtiği andan itibaren, e, iki Haziran'dan itibaren tabii e, sevgi, e, şefkat, işte anaçlık, ondan sonra bu arada Venüs Yengeç Burcu'nda güçlüdür. E, kendini güzel ifade eder. E, Yengeç gibi bir anaç burcu tabii sevgi gezegeniyle birleştiğinde elbette ki aslında bizim hayatlarımıza da e, bu süreç olumlu yansıyacaktır. yirmi altı Haziran'a kadar bu arada Venüs Yengeç Burcu'nda e, seyretmeye devam edecek. yirmi altı Haziran'dan sonra Venüs artık Aslan Burcu'na geçecek. Biliyorsunuz Mars da e, Aslan Burcu'na geçiyor. Tabii Temmuz ayında çok farklı dinamiklerle gireceğiz ama e, Haziran ayını iyi değerlendirmek, iyi okumak, E, önemli bence. Güzel bir ay. Bilhassa Haziran ilk haftası gerçekten e, bence çok güzel. Çünkü ayın onu civarı, yani bir tutulma günlerinde tabii biraz daha zorlayıcı olabilir ama ilk e, günleri Haziran'ın gerçekten bereketli, güzel geçecek e, diyorum. Şimdi tek tek Haziran ayında burçlarımıza geçiyorum. Lütfen izlemeye devam edin. Takip etmeyi, like atmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Devam edeceğim.